Sivrihisar Eğitim Kültür ve Dayanışma Vakfı 11. olan genel kurulunu yapıyor. Bu yıl 30. yaşını kutlayacak vakıf hakkında bilgiler veren Başkan Bekir Kalır, yeni bir azimle vakfımıza katkıda bulunmak adına genel kurulumuzu yaptık dedi.
Yeni bir heyecanla, şevkle, azimle vakfımıza faydalı olmak için böyle bir genel kurul yaptık. İnşallah hayırlara vesile olur.
Hedefleriniz nelerdir başkanım? Şimdi bu afişlere baktığım zaman üniversite okuyan öğrencilere büyük bir yardım var. Burs veriyorsunuz. Yine devam edecek mi? Bu konuda hedeflerinizi anlatabilir.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi biz 20 yıldan beri 4 yıllık üniversite öğrencisine, ağırlıklı Sivrihisarlı olan üniversite öğrenci, başarılı, zeki üniversite öğrencilerimize burs veriyoruz. 20 yıl boyunca toplamda 1651 öğrencimize katkımız olmuş. Bu artarak devam edecek. Bunu çok önemsiyoruz. Vakfımızın en temel konusu adından da belli olduğu gibi eğitim. Eğitime çok iyi destek veriyoruz. Dayanışma ve kültür faaliyetlerimiz de aynı şekilde devam edecek. Artarak devam edeceğiz. Hem burs miktarını artıracağız bu yönetimin ana hedeflerinden, hem de burs alan öğrenci sayısını iki katına çıkartmayı düşünüyoruz.
Şimdiye kadar kaç öğrenciye verdiniz?
20 yılda toplamda 1651 öğrenci oldu. Bu yıl 73 öğrencimiz burs aldı. Ama 2021-2022 eğitim yılında biz bu rakamı 100-120 bursiyer sayısına çıkartmak hedefindeyiz.
Vakıf başarılı üniversite öğrencilerine burs veriyor. Bunu çok önemsediklerini belirten Kalır, yeni dönemde de bursların artarak devam edeceğini söyledi.